Teşekkürler sağ olun. <laughs> ha <Hello>. buradan <laughs> Mahir abi nerede? Hayır, abi. Mahir abi Mahir gel. Arkadaşlar destek ekibi saray yoluna gönderin acil. Zabıta destek. Azgaralar nerede? 155. Hah. Boydan boya atmadık mı? Tamam şefim, e, direkt köprünün üzerinde saraya çıkışları engellesinler. Eğer yol alternatif yol varsa versinler, yoksa da direkt engelleyin. E, bu saatte saraya çıkış yoktur dersiniz. İnişlerde zaten mecburen iniş olmak zorunda. boydan boya atılacak. Ne de yoksa bu şekilde. Aynı böyle atılacak ama ama bunu yükseltmene veriyorum. Yok. Bunu kim yaptı böyle? Bu Avrupa bir gün göreceğiz. Mazarım nasılsınız? Evet. Değil misiniz? Taş bulduk sağ olun. Yalnız evet, bunlar şeye gömülüyor. Bunlar arkada gömülüyor. Yok yok onu kazıp şey koyacaklar. Bu süzgeç gibi olan tamam, şey. Tamam doğrudur ama. Bunlar araba ya tamam gömülsün bir şey olmaz zaten bunlar asfalta gömülecek sonra asfaltı düzgünce kesip üzerine ızgara koyacaklar. Bunu kaldıracaklar. Değil tamam, mi? Ama o sefer yüksek olur bu sefer başkanım. başkanım. Böyle olacak üzerine ızgara mı koyacaklar? Başkanım. Yok ızgara budur zaten başka yok. Hı. ızgara ama başkanım. Ama kompozit şu... tamam. mi? Evet. Kompozit başkanım. Başkan bunlar. Bunu şimdi başkanım. bir daha burada başkanım. araba geldi mi? Şey geldi. Yani bu... Gece buna normal düzeyde kalp alır. Kim şu an burada çalışıyor? Allah onların elemanı. Var mı sizde onların numarası? Hasan Bey'im var. Olun, Nasılsınız? Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba. Merhaba. Çalışmanız mı var burada? Yok, yok. No, Ha evet evet evet. Nasılsınız iyi misiniz? Nasılsınız? Hayırlısı olsun inşallah. Yeni e, has Oçağız bahçe. Tabi, evet evet. Bahçe. Hadi bakalım hayırlısı Ciddi olsun inşallah. Ama, Hemenize şey sağlık. Mahmut amca bakıyordu değil Aynen. mi eskide? Ee, Mahmut Harun kulu bakıyordu. Ha -ha. Ondan ne aldı? Ha. Hadi hayırlısı olsun inşallah. Apo gibi baş inşallah. Durma tebaşı. Sağ ol Sercan Sergül'e. Sağ ولا سخي سلام مديا جانه اداره تكنشته چي Tabii ki sekal olamaz. Bu böyle olduğu zaman arabaya görürsün. Çok güzel. Şimdi şeye göre yapmamışlar mı? Yok değil. Okay. Yapmamış olay Hasan Bey nasılsınız? Parafa <laughs> dökülmeden bunu halletmemiz lazım. Çünkü asla döktüğümüz gibi iki, iki üç gün sonra o çökülürsün. Yani altı böyle halka taşı sanki böyle ölçülük oynamışlar gibi. İşte

ben adam başa round hakti kabul etmem vakti. Yani benim dünden bir aksama oldu. Dün karı asfalt döktüğü için başkanım orada. Yani i̇zin vermemişler yani evet. İzin vermediler. Evet. Çıkamadık evet. biz de ondan dolayı. o çıkış Şu anda an bitti. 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 Bizim oradan... bizimki? bizimki biter. Bizimki bugün bitmez ama yarın evet. biter. Millet beni arıyor. Ben de dönüp Mahir abiye fırça atıyorum. Şimdi bu yol <laughs> çok iştek olduğu için başkanım. Ya evet çok sıkıntılı. Ondan dolayı biz de burada <laughs> sağlıklı bir çalışma açıkçası yapan yolu. Yani. Evet. yani yol kapalı olunca en azından araç sayımız daha farklı olur. Ya biraz millet e, anlayış göstermeli. Sonuç itibariyle e, bir gün bir gezmelerine ara verseler hiçbir şey kaybetmeyecekler. Bizim önümüzü açacaklar ama maalesef ki vatandaşlar biraz bu konuda e, sıkıntı bir şey Şimdi zaten zabıta ekibini e, çağırdık. Gelecekler biraz zaten. Evet, yapalım. Yani bu tarafta girişler olmasın bize yani verimli yani. bir çalışma yani. Yani. dün zorlandık mı, zorlandı mı çok, çok. Mahir abi Hı -hı. dün zorlandınız mı çok vallahi başkan saat e, biridan sonra zorlanmadı ama hiçten fazla Hiç. kimse gelmedi işte biraz yani tek, dün Londra günü Sıra sonra Sıra sonra ne bugün bitirecek misiniz yoksa başkan çok teşekkür şey var. Burada, e, diyor, o bile o, orada muhtarın bir taraftan e? e? orada gidebilir o. Çek. Buradan düşseler ortada bir kendileri. E. Ortadan girip geliyor, de sizin Orada orada var ya. orada hiç sorun yok. açık için oradan herhalde. Buradan vermiş. Buradan vermiş. Burası asfalt olduğu için ura veren rahat gelip buradan gitseler bile yeterli. Ama yani, ya, geliş var ya. Geliş burada şuraya kadar zaten geliş gidiş zaten açık değil mi? Açık. Şu tabelanın açıktır, açıktır zaten. Orada sorun yok. Ya şu azıcık yerde biraz yani buraya birisini bir ismi var. Sağ bu başkan Asman karşı geçelim. Karşıda sanki şey de Harfatt rahat Bakalım, karşı bunu da hızlı hızlı geçer. Geçen sene de bu yıl da bütün ayakkabılarımızın altı asfalt oldu. Hayırlı akşamlar değerli Doğu Beyazıt halkı, çok kıymetli takipçilerimiz. Hepinize buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Gördüğünüz üzere yine Doğu Beyazıt Belediyesi olarak gündüz e, artı 40 derecenin üzerinde, hava sıcaklığında e, ekip arkadaşlarımızla birlikte e, her caddede, her sokakta biz varız. Gece de yine e, her caddede, her sokakta biz varız. E, yaz, kış, ilkbahar, sonbahar, e, gece, gündüz demeden e, bizler, her zaman sizin hizmetinizdeyiz, hizmetkarlarınız. Bugün de gördüğünüz üzere yine şantiye kurmuş olduğumuz bir caddedeyiz Sarıgül Mahallesi'ndeyiz Sarıgül Mahallesi'nde asfalt serim çalışmamız e, başladı e, ve e, hız kesmeden devam edecek Sarıgül Mahallesi'nde hedeflediğimiz kilometreye ulaşıncaya kadar e, bu yollarda asfalt yapım çalışmamız e, köprü çalışmamız e, altyapı ve üst yapı çalışmamız hız kesmeden devam edecek e, gecenin e, bu e, sıkıntılı saatlerinde İsa Paşa Sarayı'na çok yoğun bir trafik akışı var. Buradan sesimizi duyan bütün vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Bu konuda bize biraz yardımcı olmaları lazım. Bir gün şöyle sosyal yaşamlarına ara verip ee, evde otursunlar, saraya çıkmasınlar. Çünkü gerçekten ekiplerimiz çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Ee, yolu trafiğe kapatma noktasında sorun yaşıyoruz. Sadece sizden ricamız bir iki gün e, bu konuda bizi idare edin. Bize yardımcı olun, bize destek olun. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğumuz rahatsızlıktan ötürü de yine sizden özür diliyoruz. Değerli takipçilerimiz, kıymetli halkımız, biz bu yolun yapım çalışmasına başlarken her zaman olduğu gibi yine klavye şörlük yapan, klavye silah şörlüğü yapan insanlar çeşitli platformlarda, çeşitli sayfalarda bizimle ilgili olup olmadık birçok e, yalan yanlış iftiralarla karalamaya ve çalışmalarımıza gölge düşürmeye çalışıyorlardı. İşte görüyorsunuz e, biz acıyı bal eylemişiz, ölümü yar eylemişiz, Doğu Beyazıt'ı sevmişiz. Bunu söyleyin herkese diyoruz ve sevdamız olan Doğu Beyazıt için en güzel hizmet neyse sahalarda alanlardayız. Size inat sizlerin o karalamalarınıza o çamur atmalarınıza inat yine sahalardayız bilindiği üzere yaklaşık 11 ay önce imar revizyonu çevre şehircilik müdürlüğünün bir alanına eski evini yeşil alan koyduğum için imar revizyonu Ankara Erzurum 3 İdare mahkemesi tarafından yürütmenin durdurulma kararı alınmıştı ve 11 aydır meclisin yetkisinde olan imar onayı onaylanmamıştı sürekli meclis bu imar planını erteliyor ya da reddediyordu ve 11 ay boyunca burada e, işçisinden emekçisine, mimarından mühendisine eee nalburcusundan eee inşaatçısına, kalıpçısına artık e, herkes ilçesini terk edip başka yerlere e, çalışıp ekmek parası kazanmak için buradan göç etmek zorunda kaldı. Utanmadan bir de sıkılmadan çıkıp e, yüzleri bile, bile kızarmadan çıkıp hala sosyal medya üzerinden karalamaya çalışma, e, çalışıyorlar. Karalama politikası yaratıyorlar ve bizim halkımız çok iyi biliyor. Biz zaten haklı olduğumuzu biliyorduk. 11 ay sonra da olsa yargının bizi huku, hakkın hukukun yerini bulacağını biliyorduk. Ama neden bu halk 11 ay beklesin ki? Neden çocuklarımız başka illere gidip oralarda çalışsın ki? yakın zamanda reddetmiş olduğunuz e, karma sanayi sitesinde 5000 insan çalışacaktı 11 ay boyunca reddettiğiniz imar planında insanlar ekmek yiyecekti inşaatlar çoğalacaktı ilçemiz gelişecekti ilçemiz e, huzura kavuşacaktı refaha kavuşacaktı. Burada sizin zorunuza giden nedir ben anlamıyorum. İnsanların evine ekmek götürmesi neden zorunuza gidiyor? İnsanların çalışıp çocuğunun karnını doyurması neden sizin zorunuza gidiyor? Batı'ya gidip inşaatlarda düşen ve cenazesi gelen her bir gencimizin sorumlusu sizlersiniz. Akşam gece mama bulmayıp ağlayarak uyuyan her bebeğimizin sorumlusu sizsiniz. Ekonomik özgürlüğü olmadığı için çoluk çocuğuna bakamayan ve mecburen hırsızlığa başvurmak zorunda kalan her insanın vebali sizin boynunuzadır. Çünkü siz bu şehrin gelişmesini, değişmesini, bu şehirde güzel işlerin olmasını her zaman engellediniz. Ama sizlere inat ben ve ekip arkadaşlarım her zaman sahalarda olacağız. Biz size sizin Sali Alkan dilinizle cevap vermeyeceğiz. Biz size yaptıklarımızla, çalışmalarımızla cevap vereceğiz. Takdiri de halkımıza bırakacağız, Rabbimize bırakacağız. Bu anlamda, e, hani derler ya bir söz vardır. Madiz ya dız mı Bernare? Onların bütün kirliliklerini bilmeme rağmen e, hep sustum, susmaya da devam edeceğim çünkü bunu kendime yakıştırmıyorum. Ama buna rağmen hala onlar durup utanmadan e, iftirayla, çamur atmayla karalamaya çalışıyorlar. Bu da çok önemli değil. Bir gün bu halkın e, vicdanında gömüleceksiniz, boğulacaksınız. Bunu da çok iyi biliyoruz. E, bu memlekete bir çivi çakamayan e, şahıslar ve zihniyetler şunu iyi bilsin ki ben bu memleketin çocuğu olarak burada ee, acı çeken, buranın acısını, aşkını, sevincini bilen birisi olarak buradaki her soruna e, cevap olacağım, her sorunu çözeceğim ve kendi halkımın ayağını çamurdan, pislikten, kirden kurtaracağım. Her şeye inat dimdik ayakta duracağız. Her şeye rağmen sizlerin engellemelerinize rağmen dimdik ayakta duracağız. Hizmetlerimizi yapacağız. Siz de orada sadece sokak diliyle, sokak ağzıyla, dedikodu diliyle sadece çamur atacaksınız o kadar. Onun dışında sizlerin de çamurlaşmış vicdanlarınızın ayaklarını yine ben çamurdan kurtaracağım. Yine sizlerin evlatlarını kendi evlatlarım gibi görüp, sizlerin anne ve babanızı kendi anne babam olarak görüp, sizin kardeşinizi kendi kardeşim, akrabalarınızı akrabam olarak görüp onlara da en kaliteli hizmeti sunmak için yine canla başla gecemizi gündüzümüze katarak mücadele edeceğiz, çalışacağız. Her şeye inat, her şeye rağmen Doğu Beyazıt halkı kazanacak, halk kazanacak, halk kazanacak.